Şimdi de emekli personel faaliyetlerinden sorumlu Başkan Yardımcımız Şennur Onur Hanımefendi'yi kürsüye arz ediyorum.
Sayın Başkan Yardımcım, e, yıllarca kurumumuza hizmet etmiş, emekler vermiş, e, çok büyük çaba sarf etmiş ve büyük katkılarda bulunmuş saygıdeğer emekli gençlerimiz, emekli genç ifadesini kullanıyorum, zaman zaman bunu kullanacağım ve şu anda katkı sağlayan tüm e, Türkiye İstatistik Kurumu mensuplarına hoş geldiniz diyorum. Ee, İsterseniz çok kısa, sizi de sıkmak istemiyorum aslında uzatıp ama çok kısa bir bilgi vermek istiyorum. Geçenlerde bir WhatsApp grubundan bir mesaj aldım. Benim çok hoşuma gitti çünkü yaş ilerledikçe artık bu tür mesajlar insanın dikkatini çekiyor, hoşuna gidiyor. Ee, şöyle, Dünya Sağlık Örgütü'nün yeni yaş dilimi skalasıyla ilgili bir mesajdı. Onun için genç emekli diyorum sizlere. Şimdi bu yeni yaş skalasına göre sıfır on yedi yaşa e, Dünya Sağlık Örgütü ergen diyor, öyle tanımlıyor. on sekiz altmış beş yaş arasına genç diyor. Bizler genciz yani. altmış altı yetmiş dokuz yaş arasına orta yaş diyor ve seksen üzerine yaşlı grup diyor. Dolayısıyla zaman zaman e, genç emeklilerim dersem nedeni budur. E, kendimi tanıtayım, bilmiyorum, e, emeklilerimizden belki daha önce emekli olanlardan bilmeyenler olabilir. E, Şennur Onur, e, Türkiye İstatistik Kurumu'na e, ilk olarak sanayi üretim istatistiklerinde çalışmak üzere girdim. E, hedefim e, belki ayrılmaktı ama o kadar beni çekti ki e, otuz altı yıl çalıştıktan sonra beş sene sanayi üretim, daha sonra uluslararası ilişkiler olmak üzere e, oradan geçen yıl iki bin on dokuz yılı itibariyle Ekim ayında emekli oldum. Dernekteki görevim e, emeklilerle iletişim kurmak, koordinasyonu sağlamak ve emekli faaliyetlerini düzenlemek. Tabii bu genel kurula kadar, sonra bayrağı başkalarına teslim edeceğiz. Ee, şöyle söyleyeyim, Türkiye e, İstatistik Kurumu çok büyük bir aile. Çalışanıyla, emeklisiyle, merkeziyle, bölge teşkilatlarıyla, bunu da içine alıyoruz tabii. Hepimiz çok büyük bir aileyiz. Aynı zamanda çok eski ve köklü bir kurum. Ee, aslında emekli arkadaşlarımın çoğu bilirler. Çok eski yıllarda Türkiye İstatistik Kurumu'nun resmi kuruluş yıl dönümü bin dokuz yüz yirmi altı olarak görünse de tarihi e, istatistikler incelendiğinde, ki bunlar çok değerli tarihçilerimiz tarafından incelendi, e, Osmanlılara kadar, bin üç yüzlü yıllara kadar, defterhanelere kadar dayanan büyük bir geçmişimiz var. Çok köklü bir e, geçmişimiz var, tarihimiz var.
Dolayısıyla bu kadar, hatta şunu söyleyeyim, İlhanlılar ve Selçuklulara kadar dayanan e, bir geçmişimiz var. Dolayısıyla bu kadar büyük bir aile, bu kadar e, geniş bir aile, bu kadar köklü ve eski bir kurumun kurumsallaşmasına katkı sağlamak için aynı zamanda mensuplarımızı, emeklilerimizi, gençlerimizi, çalışanlarımızı bir araya getirmek amacıyla e, derneğimizi kurmuş bulunmaktayız. Dernek faaliyetlerimizi Furkan Bey anlattı biraz önce, kendisi de ilave etti. E, bu dernek faaliyetlerini aslında e, yine emekli arkadaşlarım çok çok iyi bilir. Her biri şu anda yeni düşünülmüş faaliyetler değil. Her biri tek tek zamanında yapılmış, uygulanmış ve bunları yerine getirdiğimiz faaliyetler. Hepsini düşündük zamanında. Yalnız bizim bir eksiğimiz vardı, sürdürülebilir olamadı. İşte şimdi biz diyoruz ki sürdürülebilir yapmak için bu faaliyetleri gelin biz olalım diyoruz. Birlikten kuvvet doğar diyoruz. Gençlerimizi, yaşlarımız, yaşlı demiyoruz, genç emeklilerimizi, emekli gençlerimizi bir araya getirerek hep birlikte katkı sağlayarak hep birlikte bu faaliyetlerimizi yaparsak derneğimizin çok başarılı olacağına bizler inanıyoruz. Bugünün çalışanı yarının emeklisiyiz diyoruz. Ee, evet. Bugünün çalışanı yarının emeklisiyiz. Geçmişimizi unutmamak, geçmişimize vefa göstermek, geçmişimizde yaşananlardan ders almak aslında geleceğe saygı demektir. Bunu söyledikten sonra ben tek tek emekli faaliyetlerinin neler olacağını söylemek istiyorum. Çok kısa bilgi vereceğim. Aslında şöyle söylüyorum, daha önce Furkan arkadaşımızın anlattığı tüm faaliyetlere emekli arkadaşlarımın da katılmasını bekliyorum. Bir fidan dikmek, neden gençler, emekli arkadaşlarımız hep birlikte olalım, el ele verelim, neden birlikte fidan dikmeyelim? Veya e, akademik çalışmalar içinde e, ve e, sağ olsun eğitim merkezimiz şu anda düzenliyor, çarşamba toplantılarımız var. Çarşamba toplantılarımız teknik konular dışında sosyal e, ve güncel konuları da kapsıyor. Geçenlerde bir diyetisyen geldi, beslenme alışkanlıklarımızla ilgili bilgi verdi. Daha sonra kişisel gelişim kursu e, toplantıları düzenlendi. Neden e, hep birlikte olup da ona katılmayalım? Emeklilerimizi de bu toplantılara e, davet ediyoruz. E, kendilerine bilgiyi göndereceğim. Bunlara ilave olarak emeklilere özgü neler yapacağız? İlk olarak emekli töreni, Furkan Bey bahsetti, emekli töreni düzenleyeceğiz. A'dan Z'ye herkese, tüm emekli olanlara Yılda bir gün veya iki gün onu tespit ederiz hep birlikte veya emeklilik günümüzde, ki onu biraz sonra söyleyeceğim ne olduğunu, emeklilik günümüzde herkese birer plaket vererek onlara vefa borcumuzu, onlara duyduğumuz saygıyı ifade etmek istiyoruz. Emeklilik günü dedim. Emeklilik günü kurumumuzun e, kuruluşunun yani yirmi beş Nisan'ın bir veya iki gün öncesinde veya istatistik haftasında bir günü tespit ediyoruz. Tüm emeklilerimizi çağırıyoruz. Emeklilerimiz, gençlerimiz kaynaşacak şekilde, bir araya gelecek şekilde, tecrübelerini, bilgi birikimlerini paylaşacak şekilde günler düzenliyoruz ve bugün de e, emekli törenini de düzenliyoruz. Ee, bunun dışında başka neler yapacağız? Biraz önce görüyorum çok yoğun bir şekilde e, formlar dolduruldu. E, emekli kimlik kartı verilecek. Kapının önünden geçen bir emeklimiz e, içeride bir arkadaşın yanında çay içmek istiyor veya biraz önce gezdik, e, kuaför, e, terzi, işte kantin gibi sosyal tesislerimiz var. Oradan yararlanmak istiyor. Gelip kapıdan içeriye girip güvenliğe geçip güvenlikte kimlik kartını veriyor, işte e, ziyaretçi kartı alıyor falan gibi şeyler değil. Bunu e, en kısa yoldan kolaylıkla e, girebilmesi için e, içeriye kimlik kartını elektronik manyetik, şu anda çalışanlarımızın kullandığı manyetik kimlik kartını vereceğiz. Kapıdan içeriye girecek, turnikeden okutacak, içeride ihtiyacı neyse, e, ne amacıyla geldiyse görecek, daha sonra çıkarken turnikeden basıp çıkacak. Bu şekilde bir kolaylık sağlıyoruz. Bunun dışında başka ne yapacağız? Emekli bilgi veri tabanı. Şimdi e, dernek kurulduktan sonra ve bu toplantının bugün itibariyle yapılmasına karar verildikten sonra e, emeklilere nasıl ulaşabiliriz? Sağ olsun e, insan kaynakları veya şu andaki ismiyle personel e, daire başkanımız yardımcı oldu, telefonları verdi. E, ama inanın o kadar çok telefon ki yani benim bunları tek tek aramam mümkün değil. Teşekkür ediyorum yönetim kurulu üyelerinin hepsine ve hatta tüm arkadaşlarıma. Herkes tanıdıklarına söylesin, bilgi versin, ne kadar büyük kitleye ulaşırsak o kadar iyi olur dedik ve bu kadar toplamaya çalıştık. Bundan sonra daha fazla toplayabilmemiz için işte bu veri tabanını tutarsak, güncel tutarsak ve herkesin, tüm emekli arkadaşlarımızın kendisinin girip kendi bilgilerini güncelleyebileceği bir veri tabanı olursa işte bu şekilde iletişim de kolaylaşır, her konudan da haberdar olursunuz. Dolayısıyla faaliyetlerimizi daha büyük bir kitleyle yapabiliriz. Bunun dışında neler yapacağız başka? E, tecrübe paylaşımı toplantıları.
Ee, aslında hepimiz biliyoruz, öğrenme ve öğretmenin en önemli tekniklerinden, yöntemlerinden bir tanesi tecrübe paylaşımı. Emeklerimizi, çalışanlarımızı bir araya getirerek, onların bilgi birikimlerinin aktarılmasını sağlayarak, hatta varsa e, kişiler arası veya e, hani ortadaki bariyerleri kaldırarak onların kaynaşmasını sağlayacağız ve onların bilgilerinden yararlanarak bu toplantıların son derece yararlı sonuçlar çıkaracağına inanıyoruz. E, teknik arkadaşlarımız, şu anda çalışan teknik arkadaşlarımız çok iyi bilirler. Şu anda bir çalışma yaparken bazen diyorlar ki geriye dönüp bir bakalım, acaba bu kurumda daha önce neler yapılmış? Bir, e, onu araştıralım. E, ve inanın şu anda üzerinde çalıştıkları ve şu anda düşündükleri birçok teknik konu bin dokuz yüz yetmişli yıllarda, hatta altmışlarda bile düşünülüp o tarihlerde çalışıldığını görüyoruz. Bunu gururla görüyoruz ve gerçekten şu anda tüm emekli arkadaşlarımızı saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Çok büyük işler yapmışlar o yıllarda dahi. Bir, bir örnek daha vereceğim, kısa e, bitirmek üzereyim. Geçenlerde bir, bir hayli zaman oldu. Ben e, televizyonda bir belgesel izledim. Belgesel Japonlarla ilgiliydi. Japonları, Japon halkını hepiniz tanırsınız. Son derece, son derece çalışkan, e, kibar, nazik insanlar. Hatta geçmişlerine ve tarihlerine son derece saygılı insanlardır. Dizi şöyle, e, Hiroşima'dan kurtulan kişilerin ilerlemiş yaşlarına rağmen, o çok zor yürümelerine rağmen okullara gidiyorlar ve gençlere o tecrübelerini anlatıyorlar. Aslında böylesi ağır bir tecrübenin ardından kin tutmak yerine e, bu kötü olayın tekrarlanmaması için çaba gösterdiklerini gördüm ve bu dizi beni gerçekten, belgesel beni çok etkiledi. Sadece kendi ülkesinde değil, aslında belgesellerle tüm dünyaya açılarak, tüm dünyaya anlatarak, tüm insanlığa karşı hissedilen üstün bir sorumluluk duygusu olarak gördüm ben bu Japonların yaptığını. Peki o zaman bu tecrübe paylaşımlarını biz neden yapmayalım diyorum. Ee, son arkadaşım da söyledi, çok kısa söylüyorum. Vefat edene, Allah gecinden versin, emeklilerden vefat eden arkadaşlarımız olursa vefa ziyareti, ailesine gidip e, yakınlarının acısını paylaşmak, onları teselli etmek, e, onlara destek olmak için e, TÜMDER olarak bir e, Türkiye'nin veya bizim kendi gelenek ve göreneklerimize uygun olarak bir ziyaret yapmak, uzak, uzakta birisi ise ona bir telefonla ulaşmak, böylelikle saygımızı, vefa borcumuzu kendilerine anlatmak istiyoruz. Bu da bizim faaliyetlerimizden şu anda söyleyeceklerimin sonuncusu.
Fakat bu sonuncu demek değil. Aslında ben, siz, ben demeyeyim TÜMDER olarak hepinizin katkılarını, e, katılmalarınızı bekliyoruz. Değerli fikirlerinizi bekliyoruz. Başka neler yapabiliriz, neler e, planlayabiliriz? Bunları hep birlikte düşünmeye davet ediyorum sizleri. E, buraya kadar gelip beni dinlediğiniz için, arkadaşlarımı dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık diyorum. Sağlıklı, huzurlu, mutlu günlerde hep birlikte olmak dileğiyle hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ederim.
Şennur Hanımefendi'ye teşekkür ediyoruz. Emeklilik kartlarını dışarıda fuaye alanında formları doldurarak alabilirsiniz.